ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Kocam birini sevmiş, ben bunu kabullenemedim ve ayrıldık. Bir kızım var, kayınvalidemle kalıyor. Bu arada eşim beni üç talakla boşadı. Bu üç talak mevzusu arkadaşlar. Resmi nikahımız hala devam ediyor. Eşim boşanma davası açtı. Ben de boşanmamak için avukat tuttum. Boşanmam karşılığında otuz bin lira ve avukat masraflarını karşılamasını istedim. Davayı kazanmam durumunda bu parayı almam dinen caiz olur mu? İşte şöyle oldu, böyle oldu. Netice ne? Mahkeme olacak. Ben karşı taraftan ne yapacağım? Para alacağım, alabilir miyim? Cevap. Üç talakla boşanan kadın, boşanmasının hemen akabinde iddet beklemeye başlar. Bu iddet hayız gören kadınlardansa üç tam hayız, hayızdan kesilmişse üç aydır. İddet dönemi içerisinde kadının nafakası kocasına aittir. İddet, o bekleme süresinde nafaka nedir? Kocaya aittir. Niye? Çünkü nikahın bağı hala devam ediyor. Kadın başkasıyla ne yapamaz? Evlenemez. Kadın başkasıyla ne yapamaz? Evlen evlenemez. O zaman bir nevi arada hala bir bağ var demektir. İddet bitti. Kadın tamamen ne? Serbest. Kendi bir hayatı var. Yani kendi hayatı olan bir kadına erkek niye para versin ki yani? Erkek niye onun geçimiyle mükellef olsun ki? Hala nikahın bağı olduğu sürece mesela yani boşandılar, caiz değildir böyle bir şey. Yani caiz değildir derken haramdır böyle bir şey ama oldu diyelim. Kadın gebeydi, kusura bakmayın, boşandılar. Diyelim ki daha ilk aydaydı. dokuz ay ne oldu? Kadın doğan, doğum yapana kadar ne olacak? İddet sürecek. Değil mi? dokuz ay kadın iddet bekledi. Bu dokuz ay süresince onun nafakası kime aittir? Erkeğe aittir çünkü hala nikahın bir bağı vardır. Ama doğum yaptı, bitti artık yani. Erkekle bir alakası ne yapmadı? Kalmadı. Ertesi gün başkasıyla ne yapabilir? Evlenebilir. Bu adamın bu kadına bir şey vermek mükellefiyeti yoktur İslam'a göre. İddet dönemi içerisinde kadının nafakası, nafaka demek yani işte bütün masrafları, masrafları, masraf derken yani makul masrafları erkeğe aittir. İddet dönemi içerisinde kadının nafakası kocasına aittir. Bu dönem sona erdikten sonra kadın için nafaka söz konusu değildir. İslam'a göre kadının böyle bir mal alma hakkı yoktur. Efendim işte bugünkü kanun mal veriyor. Vallahi abi yani yaparsın, erkekten de zorla ne yaparsın? Alırsın ama bu Allah katında senin hakkın olan bir mal değildir. Başka kuvvetler, başka güçler kullanarak erkekten zorla mal gasp etmiş olursun yani. Böyle bir hakkı olmadığı halde sırf mevcut mahkeme buna hükmetti diyerek kadın evleninceye kadar kocasından nafaka almaya devam edecek olursa zaten evleninceye kadar nafaka almaya da evlenmiyordu zaten. Evli gibi hayat sürüyor ama ne yapmıyor? Evlenmiyor da zaten. Niye? Zaten adam para veriyor zaten. Oh, oh.
Evleninceye kadar kocasından nafaka almaya devam edecek olursa aldığı nafaka kendisine helal olmaz, yani haramdır. Gasp etmiştir. Meselenize gelince bu durumda ben erkekten böyle bir para alabilir miyim? Kocam beni üç talakla boşadı diyorsunuz. Bu arada bu aranızda dini bir bağ kalmamış demektir. Dolayısıyla siz üç talak verdiği tarihten itibaren iddet dönemi bitinceye kadar nafaka vermek size iddet dönemi bitinceye kadar nafaka vermek zorundadır. Bu dönem bittikten sonra size herhangi bir şey ödemesi söz konusu değildir. Erkek kadına bir şey ödemek zorunda değildir. Mahkemeye açmış olduğunuz dava sonucu lehinize hükmedilir de bir şey alırsanız hakkınız olmayan şeyi almış olacağınızdan onu aldığınız kişiye yani kocanıza iade etmeniz gerekecektir. Mahkeme hükmetti, aldı ondan sana verdi ama senin olmayan bir şeyi verdi. Sahibi kimse ona vereceksin geriye. Şu var ki, diyelim ki arada çocuk var. Kadın çocuğa ne yapıyor? Bakıyor. Erkek kadına bakmak zorunda değildir iddetten sonra. Çünkü ikisi de kendi başına bir birey, yani bir bağlantısı yok ki erkek ona baksın. Ama çocuk kimin çocuğu? Çocuk erkeğin çocuğu. Erkek çocuğuna bakmak zorundadır. Erkek çocuğunun masrafını karşılamak zorundadır. Bir bu var. Bir de erkek çocuğunun masrafını karşılamak zorunda olduğu gibi kadın erkeğin çocuğuna bakıyor. Doğru mu? Kadın kime bakıyor? Erkeğin çocuğuna bakıyor. Bu iş için de ücret isteyebilir. Tamam, nafaka isteyemez. Orası tamam. Nafaka isteyemez. Ama şu var ki erkek çocuğun çocuğuna bakmak zorundadır. Bu bir. İki, e, kadın bakıyor. Kadın çocuğuna baktığı için ücret ne yapabilir? İsteyebilir. Bakıcı ücreti isteyebilir. Buna da hakkı vardır. Şimdi hidane diyoruz. Yani bu, bu çocuk genel olarak söylüyorum. Genel olarak söylüyorum. Erkek çocuklarda çocuk yedi yaşına kadar annenin yanında kalır. yedi yaşından sonra babanın yanına geçer. Genel olarak söylüyorum ama tamam mı? Müstesna bir şey yoksa. Kız çocuklarda buluğa kadar çocuk annenin yanında kalır. Buluğdan sonra babanın yanına geçer. Yani kalkıp da üç yaşındaki bir erkek çocuğu erke- başka bir şey yoksa ortalıkta, kusura bakmayın affedersiniz, anne anne şeyini meyhanede çalışıyordur. Alsın çocuğunu. Tamam. Ama ortada başka bir şey yoksa, yani üç yaşında bir çocuğu kalkıp da erkeğin anneden istemesi akıl kârı iş değildir. O çocuk anne çocuğu. Efendim yedi yaşında sekiz yaşında bir kız çocuğunu anneden istemesi uygun. E bu çocuk anneyle beraber büyüyecek ki, değil mi? Hem anne sevgisi görsün hem anneliği görsün yani. Yani ama şimdi baba istiyor da alamıyor derken haklı mı istiyor? Bir de şu var yani, hani kadın haksız istediği zaman kadına haksızsın diyoruz. E, erkek de haksız istediği zaman erkek de ne? Haksız. Değil mi? Heh, kadın yani erkek de haksız istiyorsa o zaman istemeye hakkı yok demektir. Yani ben, ben İslam'dan bahsediyorum. Ancak kocanız çocuğun nafakasını temin etmekle mükelleftir. Şayet çocuğa siz bakıyorsanız bakım ücreti de alabilirsiniz.